Parti politikaları konuşuldu. Ben de biraz sistemsel konulara değinmek istiyorum. Türkiye'de demokratik, laik ve bilimsel eğitimden uzaklaşıldı. Uzaklaşılmaya devam ediliyor. Bu sistemi uzaklaşıp bitirdiğiniz zaman zaten ne özel sektör kalacak ne devlet kalacak. Yani öyle bir sürece girmiş bulunuyoruz. Umuyoruz ki bundan sonraki süreci öğretmen kitlesi el birliğiyle birlikte omuz omuza, programda da hep söylemiştim, mücadele ederek, karşı durarak, direnç göstererek kurtarabilir, sağlayabilir diye düşünüyorum. Çünkü azımsanacak bir sayı değil öğretmen kitlesi Türkiye'de. Hem özel hem devlette baktığınız zaman birçok kazanımı elde edebilecek bir güç var. Kitle olarak, sayısal olarak da bir güç var. Şimdi birincisi bu. İkincisi de bir meslek kanunu çıkarıldı. İşte özel öğretmenlik meslek kanunu. Aslında öğretmen dediğin zaman bunun özeli, geneli, şusu busu olmaz. Öğretmen her yerde öğretmendir. Hatta mesela derler bazen işte emekli öğretmen falan, ben diyorum ki öğretmenin emeklisi de olmaz. Öğretmen her daim öğretmendir. Ölene kadar öğretmensin. Şimdi meslek kanunu içerisine devleti koyup özeli ayırdığınızda ya da özelin bir parça bir şeyini koyup devletle uyumlaştırmaya çalıştığınızda bu sorun çözülmüş olmuyor. Aslında özel sektör ve devlet öğretmenleri aynı statüde çalıştıkları için, aynı işi yaptıkları için aynı kanuna tabi olmalı, aynı haklardan da yararlanmalılar. Bu ücrette de, ders saatlerinde de, uygulamanın her alanında eşit olmalı. Zaten buradan şu da çıkıyor, eşit olmayan bir eğitim sistemi var ülkemizde. Eşitsizliği özel ve devlet olarak zaten ortaya çizgiyi çekip ayırdığımızda eşitsizliği de birlikte getiriyoruz. İşte ne oluyor? Vatandaş diyor ki özel sektörde diyor, özel okullarda işte daha nitelikli eğitim veriliyor, şundan yararlanıyor, bundan yararlanıyor. Parayı da veriyor. Ama diğer tarafta o olanaklardan yararlanamayan milyonlarca öğrenci var. Ne oldu? Eğitimde fırsat eşitliğini bozduk, yararlandıramadık. Bu ayrı bir boyutu. Bir de özel sektör diye bir eğitim olmamalı bana göre. Yani Türkiye'de adında milli olan bakanlıklardan en önemlisi saydığım işte Milli Savunma, Milli Eğitim. Milli Eğitim temel taşıdır ya. Milli diyorsunuz, milli olan hiçbir şey yok içinde. Yani kendi eğitim sisteminizi oluşturamıyorsunuz. Kendi müfredatınızı kendiniz oluşturamıyorsunuz. Şimdi işte gündeme geliyor, Finlandiya'dan mı alalım, Hollanda'dan mı Alalım, Almanya'dan mı alalım, Çin'den mi alalım, Japonya'dan mı alalım? Yıllarca bunların hepsi denendi. Fakat oluşmuyor. Yani sizin kimliğinizle örtüşmüyor bu sistemler. Çünkü sizin yaşam biçiminizden tutun anlayışınıza kadar, kültürünüze kadar her şey çok farklı. Avrupa'da, Amerika'da, Asya'da çok farklı bir yaşam kültürü var. Sizin sisteminizde de doğal olarak örtüşmüyor. Kendi müfredatını oluşturabilecek yetkinlikte değil mi de biz sistemleri başka ülkelerden almaya çalışıyoruz? Yani bence hızlı bir şekilde bu yönetimlerle, tabii ki bu dönemle bu mümkün değildir. Zaten bunların amacı eğitimi tümden özelleştirmek, milli alanda kaldırmak.